Peki ya sana senin bile bilmediğin bir potansiyelin olduğunu söyleseydim? Nietzsche'ye göre çoğumuz bir sürü insanı olarak yaşıyoruz. Başkalarının belirlediği kurallarla, başkalarının doğrularıyla, başkalarının hayatını. Peki ya Üstinsan olmak? Kendi doğrularını yaratmak, kendi kaderini şekillendirmek. Üstinsan, sıradanlıktan kurtulmuş, toplumun dayattığı değerleri sorgulayan ve kendi değerlerini yaratan kişidir. Nietzsche'nin on dokuzuncu yüzyılda ortaya attığı bu fikir modern dünyamızda nasıl anlam kazanıyor? Hemen keşfedelim. Friedrich Nietzsche, felsefe tarihinin en cesur düşünürlerinden biridir. Onun en çarpıcı ifadelerinden biri Tanrı öldü sözüydü. Bu sadece dini bir eleştiri değil, aynı zamanda geleneksel tüm değerlerin artık geçerliliğini yitirdiğine dair bir ilandı. Peki Tanrı öldüyse ahlakın ve değerlerin temeli nedir? İşte bu noktada Nietzsche, Üstinsan, Übermensch kavramını ortaya attı. Özellikle Böyle Buyurdu Zerdüşt adlı eserinde bu kavramı detaylı olarak işledi. Üstinsan, sürü psikolojisinden kopan, özgün ve güçlü bireydir. Toplumun dayattığı değerleri sorgulamakla kalmaz, kendine özgü yeni değerler yaratır. O, köle ahlakını reddeden, hayata evet diyen kişidir. Üstinsanın temelinde güç istenci, will to power yatar. Bu kavram sadece fiziksel bir güç değil, kendini gerçekleştirme, potansiyelini açığa çıkarma ve hayatı dönüştürme gücüdür. Nietzsche'ye göre tüm canlıların özünde güç istenci vardır. Nietzsche, insanlık tarihinde iki temel ahlak anlayışı olduğunu söyler: köle ahlakı ve efendi ahlakı. Köle ahlakı zayıflığı erdem sayar ve kabullenmeyi öğütler. Efendi ahlakı ise gücü, cesareti ve yaratıcılığı över. Üstinsan, efendi ahlakını benimser. Şimdi sürü insanı ile üstinsan arasındaki temel farklara daha detaylı bakalım. Sürü insanı toplumun belirlediği kurallara sorgulamadan uyar, kendi değerlerini yaratmaz, hazır değerleri kabul eder, başkalarının onayını arar, acıdan ve zorluklardan kaçar, rahat ve güvenli olanı tercih eder. Herkes böyle yapıyor mantığıyla hareket eder Üstinsan. Kendi kurallarını koyar, kendi değerlerini yaratır, başkalarının onayına ihtiyaç duymaz, acıyı ve zorlukları kişisel gelişim için kullanır, risk almaktan çekinmez, özgür düşünür ve güçlü bir iradeye sahiptir. Nietzsche, Üstinsan olma yolunda bize bazı ilkeler sunar. İşte bu ilkeler: kendi değerlerini yarat, başkalarının doğrularıyla değil, kendi doğrularınla yaşamalısın.
Nietzsche'ye göre hazır sunulan değerleri sorgulamadan kabul etmek köle zihniyetidir. Üstinsan toplumsal değerleri yıkar ve yerine kendi değerlerini koyar. Bu zor ve cesaret isteyen bir süreçtir. Düşünün, toplum size neyin doğru, neyin yanlış olduğunu söylüyor. Ama neden? Bu değerler kimin çıkarına hizmet ediyor? Üstinsan bu soruları sormaktan çekinmez. Nietzsche'nin değerlerin yeniden değerlendirilmesi olarak adlandırdığı bu süreç köklü bir sorgulama gerektirir. Sadece başkaldırmak değil, yeni ve özgün değerler yaratmak önemlidir. Korkularını aş ve kendini aş, İnsan sürekli olarak kendini yenilemeli, güçlenmeli ve korkularını fethetmelidir. Nietzsche'nin ünlü sözü, insan aşılması gereken bir şeydir. Üstinsan sürekli kendini aşma çabasındadır. Dünkü halinden daha iyi, daha güçlü, daha bilge olmak için mücadele eder. Korku bizi sınırlandıran en büyük engeldir. Başarısızlık korkusu, reddedilme korkusu, bilinmeyenin korkusu. Üstinsan bu korkuları aşan ve onlara rağmen ilerleme cesaretini gösteren kişidir. Bu kendini aşma süreci sürekli bir oluş halidir. Nietzsche'ye göre insan asla tamamlanmış değildir. Her zaman kendini yeniden yaratır. Acıyı kucakla, beni öldürmeyen şey beni güçlendirir. Nietzsche'nin en ünlü sözlerinden biri budur. Acı kaçılacak bir şey değil, büyüme fırsatıdır. Hayatta büyük olmak istiyorsan acıyı kabul etmelisin. Zorluklar, başarısızlıklar, kayıplar. Bunlar üst insanın güçlenmesi için birer fırsattır. Acıdan kaçmak yerine onu dönüştürmek, ondan ders çıkarmak gerekir. Düşünün, tarihte iz bırakmış büyük insanların hemen hepsi büyük acılar yaşamıştır. Bu acılar onları yıkmak yerine daha güçlü kılmıştır. Nietzsche'nin kendisi de hayatı boyunca sağlık sorunlarıyla mücadele etmiş, yalnızlık çekmiştir. Ancak bu zorluklar onun düşüncelerini derinleştirmiştir. Amor fati, kaderini sevmek. Hayatındaki her şeyi olduğu gibi kabul et ve onunla savaşmayı bırak. Amor fati, kaderin sevgisi anlamına gelir. Bu, hayatın tüm yönlerini, acı, sevinç, kayıp, kazanç, kucaklamak demektir. Üstinsan geçmişine pişmanlıkla bakmaz, geleceğe kaygıyla bakmaz. Şu anı tüm gerçekliğiyle kabul eder ve onu sever. Bu pasif bir kabullenme değil, aktif bir kucaklayıştır.
Nietzsche şöyle der: Bir gün hayatımı geriye dönüp baktığımda tekrar demek istiyorum. Bengi dönüş düşüncesi tam olarak budur. Hayatını öyle yaşa ki sonsuza dek tekrar yaşamaya razı ol. Günümüzde Üstinsan olmak mümkün mü? Modern dünyamızda Nietzsche'nin Üstinsan idealini gerçekleştirmek mümkün mü? Bu sorunun cevabı hem evet hem hayır. Bir yandan günümüz dünyası sürüden kopmayı ve bireyselleşmeyi zorlaştırıyor. Sosyal medya bize sürekli nasıl düşünmemiz, nasıl davranmamız, neye değer vermemiz gerektiğini söylüyor. Bilgi bombardımanı altında kendi sesimizi duymak giderek zorlaşıyor. Diğer yandan tarih boyunca hiçbir dönemde bireysel özgürlük bu kadar mümkün olmamıştı. İnternet sayesinde farklı düşüncelere erişim, alternatif yaşam tarzlarını keşfetme ve kendi sesimizi duyurma imkanımız var. Toplum baskısı, sosyal medya ve bilgi bombardımanı altında nasıl Üstinsan olunur? İşte birkaç öneri. Bilinçli farkındalık, düşüncelerinizin ve değerlerinizin nereden geldiğini sorgulayın. Dijital detoks, sosyal medya etkisinden uzaklaşın ve kendi düşüncelerinizi duyun, konfor alanınızdan çıkın, yeni deneyimler, yeni fikirler edinmekten korkmayın, eleştirel düşünün, her bilgiyi sorgulamaktan çekinmeyin. Nietzsche'nin bu felsefesi tarihte birçok büyük ismi etkilemiştir. Sanatçılar, bilim insanları, düşünürler, kendi potansiyellerinin sınırlarını zorlayan, kalıpları kıran, yeni değerler yaratan herkes bir anlamda Nietzsche'nin Üstinsan idealine yaklaşmıştır. Sen de Üstinsan olabilir misin? Kendi kaderini yaratmaya hazır mısın? Nietzsche'nin felsefesinden çıkarılacak en büyük ders, başkalarının hayatını yaşamaktan vazgeç ve kendi kaderini yarat. Kendi değerlerini oluştur, korkularını aş, acıyı kucakla ve kaderini sev. Üstinsan olmak kolay değil ama belki de hayatın en büyük mücadelesi ve en büyük ödülü budur. Unutma, Nietzsche'nin dediği gibi tehlikeli biçimde yaşa. En büyük mutluluğu risk alarak elde edebilirsin. Bu video sana ilham verdiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki felsefe videosunda görüşmek üzere.